Neyler Ramazan?
Ya başımız bir belaya tutuldu ama kurtulduk çok şükür.
Bela mı? Ne belası? Kafandaki şişlik de o beladan geldi değil mi?
Ya geçti gitti şimdi ne yapacağım boş ver. Asıl ben seni çok ihmal ettim onun için kusuruma kalma.
Yok canım ihmal değil de ben senin için endişelendim. Vallahi karnım ağrılar girdi Ramazan. Kara kara düşünüyordun. Yüzünden düşen bin parça. E bir şey de anlatmıyorsun zaten.
Tamam kurban oldum hepsi geçti gitti bitti. Şimdi söyle bakalım. Ben bu dünyalar güzeli karımı bugün neyin nereye gezmeye götüreyim ha?
Bilmem ki.
Ne yapak ne istiyorsun?
Faytonla mı gelsek acaba?
Ya sen iste teyyareye bindiririm ben seni ya. Allah Allah kurban oldum.
Şu aşamada jandarmanın köylüyü topraklarından atması mümkün değil. Fuzulen işgalden köylüye tahliye davası açabiliriz belki ama dava uzun süreceğinden pamuk ekimine gecikebiliriz. Dolayısıyla fabrikanın zararını karşılayamazsınız.
Ne yapacağız peki? Nasıl kıracağız dirençlerini?
İnsanları evlerinden attıramayız belki ama tarlaları derhal temizlettirebiliriz. Bu da bize vakit kazandırır.
Ama bu zalimlik olmaz mı? Mahsulleri ziyan olacak hep.
Serap Hanım, ciddiyetinizi anlayabilmeleri için biraz sert davranmanız gerekebilir. Yoksa köylüyle başa çıkmanız mümkün değil.
Muzaffer olsaydı.
İnanın bana Muzaffer de aynı şeyi yapardı. Bunca malı mülkü kimsenin canını yakmadan mı elde ettiğini düşünüyorsunuz?
Pekala. Yasin Ağa'ya söyleyelim göndersin traktörleri.
Yasin Ağa'nın bu işin altından kalkabileceğini düşünmüyorum. Bence traktörlerin başına köylüyle baş edebilecek kurnazlıkta birisi lazım.
Aklınızda biri var mı?
Elbette.
Traktörler geliyor.
İşte vakit kaybetmemiş deyyuslar.
Elinizdekileri bırakmayın arkadaşlar. Bizi ezip geçemezler.
Pısanın canına ilk ben okurum. Duydunuz mu?
Yolumuzdan çekilin.
Çekilmiyoruz Reşit. Buyur geç geçebiliyorsan.
Bakın son defa söylüyorum. Yolumuzdan çekilin. Ya siz canınıza mı susadınız ya? He? Vallahi billahi bak günah benden gidiyor ona göre.
Seni deyyus, seni köpek soyu. Utanmıyor mu?
Ya ne utanacağım ya? Bakın bu darla bugün temizlenecek. Ama sizin rızanız olup da temizlenecek. Ama siz böyle bön bön bakacaksınız gene de temizlenecek.
O traktör az daha yanaşsın, gerisini sen hesap et Reşit.
Sen bana bak hele. Bu darla var ya bu darla. Bu darla Serap Hanım'ın. Tapusu onda. Sizin hükmünüz geçmez burada. Çekilmiyor musunuz? De hadi sür. De hadi sürsene.
Milleti mezelim abi.
De sür diyorum sana. Tüh, senin kalıbına. İn aşağı. Ben kendim sürerim. İn. Bakın. Size son kez söylüyorum. Yolumdan çekilin. Çekilmiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Atmayın lan.
Gösterin şu gününü.
Ne yapıyorsunuz? Yapmayın diyorum size. Yapmayın lan. Ya durun ya. Atmayın diyorum size. Atmayın. Bakın görün siz. Bu iş var ya darlada kalmaz. Serap Hanım bunu sizin yanınıza bırakmaz. Atmayın diyorum size.
Serap Hanım'a selam söyle. Yanındaki deyyus avukata da. Anlaşıldı mı Reşit Efendi?
Teyze. Hayrola? Nereden böyle?
Doktordan geliyorum.
Doktordan mı? Niye ki ne? Şey için mi?
Ne için mi?
Hamileyim ben Pakize. Ben de yeni öğrendim.
Yani sır değil artık.
Tabii ki değil. Kemal de çok mutlu.
Abo, oh ya çok sevindim yemin ediyorum var ya. Hadi hayırlı olsun bakalım o zaman.
Hayırlı olsun Halide Hanım.
Teşekkür ederim. Darısı başınıza o zaman.
Amin.
Hadi hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Dayı oluyorum kızım. Rahmetli Muzaffer dayım olsaydı o dayı olurdu. Ama o olmadığına göre buranın dayısı benim. Dayı sür.
İyi haberlerle geldin umarım.
Vallahi beyim haberler pek iyi değil. Bunlara deli dolanmış. Traktörleri üstüne sürdüm ama bunlar Nuh diyorlar, peygamber demiyorlar. Bir adım geri atmadılar, öyle darlanın ortasında durup duruyorlar.
Sen ne yaptın peki? Sürseydin üstlerine.
Ben de öyle düşündüm ama şoförlere dinletemedim ki. Sonra da taşla, kayayla, kazmayla bizi kovaladılar. Bunlar zıvanadan çıkmış. Bir de şey çok ağrıma gitti ya. Nasıl söylesem ki... Bunlar size de selam söylediler.
Demek öyle. Bu mu senin iş bitiriciliğin? Çekil gözümün önünden.
Vallahi beyim ben elimden geleni yaptım. Ama o Kemal, o onların elebaşı. O ne diyorsa onu yapıyorlar. Asıl o Kemal'in kafasını taşla kayayla ezmek lazım.
Bir daha beceremeyeceğin işlere burnunu sokma Reşit. Serap Hanım seni boşuna ırgat yapmamış.